Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir video içeriğiyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün KFC menüden bir şeyler söyledim. KFC'den bakalım neler gelmiş. Bir de gördüğünüz üzere kolamız mevcut. Bakalım neler var. Gizli tarif diyor arkadaşlar. Gizli tarif. Bunun çözümü var mıydı? Bu hala bir gizli mi bilemiyorum. Bu ne abi? Parmak ısıtan lezzet. Bakacağız. KFC üzdün beni. Böyle geldin ya. Herhangi bir poşette değil. Yani kağıt poşet eyvallah. Canımız ciğerimiz. Ancak böyle üstü açık herhangi bir korunaklı olmadığını düşünüyorum. Ve zaten bunun sıcaklığından da soğuduğu belli oluyor arkadaşlar. İlk önce onu dile getirmek istedim. Bunun ne olduğunu merak ediyorum. Bu bir salata türü bir şey mi? Ha, okey. Bu bir mayonez salata. Hemen çatalımızı çıkaralım arkadaşlar. Çatalımız lazım olacak gibi duruyor. Şimdi bunu bir açalım. Bakalım bu menümüzde ne var. Topladım dağılan kalbimin her köşesini. Mıncık patates. Ben bunun adını artık mıncık patates diyorum. Küçücük çünkü. Küçücük patates ve kovadan bozma bir şu topları görüyorsunuz arkadaşlar. Bir iki tane de budumuz var. İdimiz budumuz. iki tane budumuz ve bir tane de soğukluğuyla meşhur hamburgerimiz var. Zinger burgerdi galiba bu. Yanlış hatırlamıyor isem arkadaşlar. Hemen bunları bir mıncıklayalım. Bunları bir hemen mıncıklayalım. Nereden mıncıklayacağız bunları? Yani bunlar açılmasın diye mi yaptınız arkadaşımız?
Yeteneksizliğimi gözler önüne seriyorum arkadaşlar. Olağanüstü yeteneksizliğimi siz de görün. Sizinle zaten paylaşıyorum. <laughs> Benim bu tip şeyleri açamama, özürlü olduğumu zaten görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Bana afiyet olsun, size iyi seyirler olsun. Hemen pıst diye şunu da açalım. Evet. Sayın seyirciler, bunu da açtık. Bu zaten böyleydi. İlk önce bundan başlıyorum. Bugün size eski Türk dizilerinden bahsetmek istedim. Biraz serzenişim var. Eski Türk dizileri gerçekten, eskiden kastım da yani biraz 90'lardaki diziler, biraz 2000'lerdeki diziler ve 2000 işte 15-16'dan sonra 2017'den sonra biten kaliteli yerli diziler. Ben gerçekten çok özledim. Bizimkilerle başlayan, Bizimkiler dizisiyle başlayan, Kaygısızlarla devam eden, işte Baskül ailelerini filan takip ettiğimiz dönemlerden, o zaman tabii ergenlik, çocukluk biraz ama bu dönemin dizilerine, dizi içeriklerine geldik. Yani gerçekten o anlar çok güzeldi. Ben mesela Bizimkileri izlemek için çok mutlu olurdum. Yanlış hatırlamıyorsam pazar günü olurdu dizi. Ve pazar günü normalde ertesi gün okulun olduğu, yani çocukken bile sendromun yaşandığı, pazartesi sendromunun yaşandığı bir gün. Ama Bizimkiler var diye ben onu izlerdim mesela. O Nine Doubt, işte Cıvık Bacım affedersin, Caferler, Sabri Bey, yukarıda zengin kısımda oluşan üst kattaki durumlar. Yani Sevim Koş, katil geldi. Katil. Ki diziden birçok kişiyi kaybettik. Onlar da buradan rahmet olsun. Çok içten değiller miydi? Yani sizce de öyle değil miydi? Bizden de, mahalle kültüründen de, apartman kültüründen de gerçekten bu kültürü bize olduğu gibi yansıtıyordu. Yani yönetmeni miydi Kandemir Konduk? Yani yanlış olmasın. Bilgilerim çok taze değil o konularda. Ancak Bizi bize anlatan, yani var olan bir mahalle hayatını, var olan bir apartman hayatını bize anlatırdı. Bakkalından, seyyar satıcısından, tüpçüsüne kadar işte komşuların böyle birbirlerine nezaketli bir şekilde sevmesen bile nezaketliydin. Yani arkasından konuşurken bile bir nasıl söyleyeyim size, bir kuyusunu kazmazdın yani o dönemlerde. Yani sevmezsin sevmezsin eyvallah ama arkasından kuyusunu kazmazdın. Sonra ne bileyim Kaygısızlar, Baskül Ailesi. O Baskül Ailesi gerçekten çok değerli bir diziydi. Tabii Baskül Ailesi bu saydığım dizilerden daha sonraki bir diziydi. Ancak gerçekten kalitelilerdi. Ya bir hani kilolu ailenin iki kızı var. Anne kilolu, baba bunun tam tersi incecik. <laughs> Yani bunun bile bir ilk baştaki senaryoyu, kurguyu kurarken böyle zıtlıklardan yola çıkması şahane değil mi sizce? Bu zıtlıkları dizinin, o senaryonun içine yerleştirince gerçekten güzel işler çıkmıyor mu? Mesela Avrupa Yakası benim için gerçekten kült bir dizi. Yani Avrupa Yakası inanılmaz güzellikte bir diziydi. İşte Gaffur'u, Burhan'ı, Volkan'ı, Şehsuvaroğlu, Şesus'u, işte ne bileyim o dergideki bütün karakterler, Gülse Birsel ekibi falan şahaneydi yani. Şahane değil miydi? Burhanlar falan. Burhan bir kere olağanüstü bir karakterdi. Biraz böyle tedirgin, korkak ama lafının sözünü esirgemeyen, lafın sözünü söyledikten sonra da böyle biraz geri çekilen, korkan, geri gelen falan böyle dengesiz bir tipti. Ama çok güzel, cuk böyle karakteri oraya oturtulmuş bir diziydi. Volkan keza. Sütçüoğlu muhallebileri. Allah rahmet eylesin. Gazanfer Özcan. Yani Hümeyra. Bunlar çok kaliteli oyuncular, kaliteli tiyatrocular, kaliteli emekçiler. Hal böyle olunca dizi tabii güzel oluyor. Senaryo güzel olunca güzel oluyor. İşte sonrasında aklıma gelen İşler Güçler mesela. Mesela Kardeş Payı. Ya bu diziler gerçekten sanatsal ellerin içinden çıkmış diziler bence. Yani Türkiye'de, Türkiye şartlarında İşler Güçler gibi bir senaryo betimlemesi, onun gibi bir açısal durum, kamera açıları, işte senaryonun bize yansıması, replikler, ne bileyim işte diyaloglar. Böyle bir dizi daha önce çekilmiş miydi? Bence çekilmemişti. İlklerden de diye düşünüyorum. Ve güzel denemelerdi. Adını şu an hatırlayamıyorum. Taylan biraderlerin yönetmenliğinde birkaç dizi izlemiştim. Gerçekten olağanüstüydü. Gerçekten. Ama şimdi nasıl diziler var? Gerçi şöyle. İlk önce A dizileri, yok köy dizileri. İşte zaten Mayıs Haziran gelince yazlık diziler. Eğer Mayıs Haziran geldiğinde yazlık diziler sezon sonunda, yani yaz sezon sonunda tutarsa devam eden diziler. Buna örnek verebiliriz. Gerçi buna güzel bir örnek verebiliriz. Kavak Yelleri. Kavak Yelleri'ni ben izledim. Güzel bir diziydi. Yani biraz önce saydığım diziler kadar tabii ki kült bir dizi değil ama Kavak Yelleri o kırılma anının ortasındaki senelerimizdeki en güzel dizilerden biriydi. Hala da hatırlarsınız belki yani. Kavak Yelleri'nin müziğini, kimin yaptığını, Pinhani. Pinhani belki çok şarkı yapmıştır ama o şarkısı herkesin aklındadır. Bu da diziye özgü bir hatırası tabii ki olduğu için diye düşünüyorum. Yani bu diziler gerçekten güzel dizilerdi. Kaygısızlar olağanüstü bir diziydi. Oradaki şaşkın tipler, Kültigin mı? Ben hatırlamıyorum. Kültigin'in arkadaşını hatırlamıyorum yalnız. Sonra hangi diziler? İşler Güçler'le tabii ki Kardeş Payı'nı saydım. Onlar zaten bence birbirine yakın diziler. Sürekli bahsediyorum videolarımda Leyla ile Mecnun kafasındaki diziler. Yani bu diziler gerçekten kült dizilerken yeni bir Türk dizisine başlamak herhangi bir platformda gerçekten zor. Behzat Ç'ler falan, bunlar gerçekten güzel diziler.
Peki dizi neden bu kadar güzel oluyor? Nasıl bu kadar güzel oluyor? Aslına bakarsanız satır başlarında kendi görüşümü söylemiştim. Şöyle toparlayayım size. Senaryo güzel olacak. Senaryo gerçekten halktan olacak. Yani yaşayanlardan olacak. Halkın içinde o kıraathanede, ne bileyim o manavda, o kasapta geçen diyalogların biraz absorbe edilmişi, biraz absürt hale getirilmiş tabii ki komedi yapıyorsanız. Böyle olacak. Biraz böyle halka dokunacak, biraz böyle siyasete dokunacak, biraz böyle düşündürecek, düşündürürken güldürecek hesabı var ya Cem Yılmaz'ın. Aslında bunu Cem Yılmaz çok güzel tiye alıyor ama ben güldürürken düşündürdüğünü de düşünüyorum. Bence bunu söylerken gerçekten bize bunu düşündürüyor ve gerçekten bunu bize seneler sonra bile aklımızda kalacak bir şekilde düşündüğü için söylüyor. Orada biraz tabii dalga geçer tonla söylüyor ama bence güldürürken düşündürmek çok önemli. Samimi olması, dediğim gibi bizden olması, mahallemizden olması, apartmanımızdan, komşumuzdan olması dizinin konusunu çok daha değerlendiriyor. Değerli bir hale sokuyor. Konudan uzaklaşan, toplumdan uzaklaşan diziler zaten görüyorsunuz arkadaşlar tutmuyor. Yani yazın başladıysa yazın sonunda aramızdan ayrılıyor. Kışın başladıysa 3-4 bölüm devam ediyor. Aramızdan ayrılıyor. Tabii bir de konusu itibariyle bıçak sırtı olan konuya sahip olan ama buna rağmen seneler boyunca sürdürmüş durumunu, izlenirliğini bir dizi var. O da tabii ki Kurtlar Vadisi. Kurtlar Vadisi de ilk 2 ya da 3 sezondu galiba Osman Sınav'ın başlangıcındaki diziydi. Onu hatırlayamıyorum. Ki Osman Sınav'ı ben gerçekten takip ediyordum o dönemlerde. O kafamla bile, yani o bilgimle bile Daha doğrusu bilmediklerimle bile Osman Sınav ya çok güzel bir yönetmen, çok iyi yapımcı falan diye böyle onu takip ediyordum. Kurtlar Vadisi dizisi de onunla alakalı bir diziydi. Onun başlangıcı ve Türkiye'de gerçekten dizi sektörüne senaryo anlamında ve devletin sarsılması anlamında bir, yani devletin sarsılmasından kastım herkesi böyle bütün halkı bir araya toplayıp aynı saatte, aynı zaman diliminde, aynı gün oraya toplayan, ekranların başına toplayan, trafiği neredeyse durduran bir diziydi. Değil miydi? Yani hani şimdi beni izleyen genç arkadaşlarım tabii ki Kurtlar Vadisi dizisini o tarihlerde izlememişlerdir. Belki sonra izlemişlerdir. Fikir sahibi olabilirler muhtemelen. Beğenenler de olacaktır, beğenmeyenler de olacaktır. Ben bayılıyorum demiyorum ama Türkiye dizi tarihinde bir çığır açan konuydu. Yani konusuna hastayım diye bir durum yok. Sonrasında zaten 3. 4. sezon, 5. sezon derken kaç sezon sürdü bilmiyorum ya. 7, 8 mi 10 mu bilemiyorum. Ama gerçekten sonrasında dağıldı, sonrasında bozuldu, sonrasında siyasetten etkilendi, hükümetlerden etkilendi. Başka bir mod oldu, Irak çıktı, İran çıktı, Afganistan bilmem ne derken artık olayın ranta döndüğü bir dizi haline geldi. Ve izleyicisini kaybede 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 yok oldu gitti. Yani doğal süreç zaten böyle değil midir? Sonrasında onun türevleri çıktı tabii ki. Ancak onlar da tutmadı. Gene Osman Sınav sanırım bir dizi yaptı. Tabii bu arada Kurtlar Vadisi'nden önce Miroğlu vardı. Miroğlu'nu atladım. Miroğlu belki biraz daha kaliteli bir diziydi ama gene mafyayı çökertmek, işte mafyacılık taslayarak mafyayı çökertmek gibi bir diziydi. Ama o da bu dizi sektörünü sarsan, güzel paralar kazandıran yapımlardan biriydi. Sonra Asmalı Konaklar, ne bileyim işte aşiret dizileri, aşiret konulu diziler, doğu konulu diziler. Gerçekten bunlar da çok tuttu o dönem. Ve tutması da çok nasıl söyleyeyim, şaşkınlık verecek bir şey de değildi. Çünkü neden? Gerçekten doğu kültürünü bilmeyen, doğuya gitmeyen birçok vatandaş oraları belki de onunla gördü. Onunla gerçekten oraları bir ekran karşısında tatma fırsatı yakaladı. Bu önemli bir mevzuydu bence.
Ama o furya da bitti. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Kimi kaliteli diziler var mı yok mu? Türk dizilerinden bahsediyorum. Bizim dizilerimizden bahsediyorum. İnanın bir fikrim yok. Çünkü izlemiyorum. Ve çok kaliteli diziler olduğunu da düşünmüyorum. İşte Kuzey Güneyler vardı. O da güzel diziydi. Biraz daha buraya gelelim. Aşk-ı Memnunlar vardı. Tabii bir ara Furya'da şeydi. Böyle işte kitapları dizi yapmak. Kitaplardan, ünlü eserlerden dizi senaryosu çıkartmak. Tabii onu farklı yorumlamak. Biraz bağından koparıp farklı yorumlamak. Onlar modaydı biliyorsunuz. Bu Aşk-ı Memnular filan hep o dönemin, o şeylerin dizisiydi. O tarafların dizisiydi. Ancak güzel dizilerdi. Kötü diziler değildi yani. Hepimiz gene böyle böyle izledik. Kuzey Güneyler. Tabii Kuzey Güney'de Aşk-ı Memnu değilse bile biraz Kıvanç Tatlıtuğ'un durumu vardır. Yani ona kattığı çok şey vardır. Dolayısıyla birçok insan yani kitapçılarda Aşk-ı Memnu'yu ya da işte kitap uyarlamalarını senaryolaştırıp filmde, yani televizyonda izleyip sonra raflarda kitaplarını görünce kitabın sonradan yazıldığını <laughs> düşünen bir nesil var yani. O yüzden buna da karşı değilim gerçi. Yani kitabın güzel bir değerlendirilmesiyle, güzel senaryolaştırılmasıyla bir olağanüstü yapıt ortaya çıkabilir. Ki keza çıktı da. Çok böyle kitaptan yola çıkılarak güzel olmayan bir dizi hatırlamıyorum. Varsa da ben onu izlemedim. Dolayısıyla dizi sektörü nereden nereye geldi? İnanın çok yol kat etti, kat etti, kat etti, kat etti ama ekonomik kriz, herhangi bir senaryo yazamama durumu, kaliteli insanların, kaliteli senaristlerin, yazarların bu işlerden elini eteğini çekme isteği, arzusu. Bu belki siyasi konjonktürle de ilgili olabilir birçoğu. Çünkü yaratıcılık demek gerçekten özgür bir ortamda olmanızı gerektiren bir şeydir. Nereden nereye geldik yani size öyle söyleyeyim. Daha da fazla konuyu uzatmayayım arkadaşlar.
Bugün dizilerden bahsettik. KFC menü vardı. Orta düzey bir menü. Bu menünün fiyatı 37 lira. Her şeyin fiyatı çok artmış ve 37 lira bir yemek yemedim gördüğünüz üzere. Bir tane küçük bir boy hamburger var, burger var. Gerçekten soğuktu. İki tane işte gördüğünüz kemikli bir durum var. 3-4 tane de böyle tavuk göğsünden yapılmış, panelenmiş küçük küçük toplar var. Başka da hiçbir şey yok. Bir de kolamız var. Başka bir de salataya benzer bir durumumuz var. Sağ olsun KFC diyoruz. Var olsun KFC diyoruz. Ve bir videomun daha sonuna geliyorum. Beni takip etmek isterseniz lütfen abone ol tuşuna basın. Oradaki zili de açın. Sonsuz yorumlar yapın ve bana destek olun. Diğer platformlarda da beklerim. Yani Instagram olsun, Twitter olsun, orada da hesaplar mevcut. Herkesi oraya da beklerim. Bir sonraki videoda bir başka içerikte görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin.